Merhaba arkadaşlar. Bugün Birleşik Krallık'ta üniversite eğitimi almak isteyenlerin karşılaştığı önemli bir konu olan Advanced Placement yani A P sınavlarından bahsedeceğiz. A P nedir? Nasıl değerlendirilir? Hangi üniversite programlarında başvuru yaparken kullanılabilir? Ve en önemlisi bu sınavlara nasıl hazırlanabilirsiniz? Tüm bunları detaylı bir şekilde ele alıyoruz. A P, Advanced Placement yani ileri seviye yerleştirme programlarının kısaltılmasıdır. Bu program lise öğrencilerine üniversite seviyesinde dersler alma ve derslerle ilgili sınavlara girme fırsatı sunar. A P programı sayesinde öğrenciler üniversiteye başvurduklarında daha güçlü bir başvuru dosyası oluşturabilirler. Ayrıca bazı üniversiteler A P sınavlarından alınan yüksek puanlarla öğrencilere kredi verir veya bu derslerden muaf tutabilirler. A P sınavları çok farklı konularda yapılabilmektedir. Matematik ve bilimde kalkülüs, biyoloji, kimya, fizik gibi dersler. Dil ve edebiyatta English Language and Composition, Spanish Language and Culture gibi dersler, tarih ve sosyal bilimlerde U S History, World History, Psychology gibi dersler, sanatta Studio Art, Music Theory gibi dersler. Her bir sınav belirli bir üniversite düzeyindeki bilgiye sahip olmanızı test eder ve bu sınavların her biri ayrı bir zorluk derecesini taşır. A P sınavları bir ila beş arasında bir puanla değerlendirilir. Üniversiteler genellikle üç ve üzeri puan kabul ederler. Bu puanlarla öğrencilere kredi verilebilir veya belirli derslerden muafiyet sağlanabilir. Örneğin bazı üniversiteler kalkülüs dersinden dört veya daha yüksek bir puan talep ederken bazıları ise beş puan talep edebilirler. Her bir üniversite ve bölümün beklentisi farklıdır. Bu yüzden başvuracağınız üniversitelerin kabul şartlarını önceden araştırmak çok önemlidir. A P sınav sonuçları dünya genelinde birçok üniversite tarafından tanınır. Amerika Birleşik Devletleri, Kanada ve Birleşik Krallık'taki üniversitelerde yaygın olarak kabul edilir. Bu sınavları geçmek üniversiteye girişte bir avantaj sağlayabilir. Örneğin Birleşik Krallık'taki University of Birmingham öğrencilerden normalde uluslararası bir müfredat kabul eder. Eğer öğrenciler sadece Türk lise diplomasıyla mezun oluyorlarsa öğrenci bölümüne göre üç farklı A P sonucunda beyan ederek aslında birinci sınıftan üniversiteye başlama imkanı bulabilir. A P sınavlarına hazırlık süreci birçok farklı yöntemle yapılabilir. Gerçek sınav formatına uygun deneme sınavlarını çözmek, sınavın yapısına aşina olmanıza ve aynı zamanda zaman yönetimi becerilerinizi geliştirmenize de yardımcı olur. A P sınavları için özel olarak hazırlanmış kitaplar, derslerin her bir bölümüne yönelik stratejiler ve pratikler sunabilirler. Aynı zamanda A P hazırlık kurslarıyla da uzman eğitmenler eşliğinde derslerin her bir bölümüne yönelik detaylı çalışmalar yapmanıza olanak sağlar. Ayrıca arkadaşlarınızla birlikte çalışarak bilgi paylaşımında bulunabilir ve sınavda karşılaşabileceğiniz sorularla ilgili pratikler yapabilirsiniz. A P sınavları için belirli başvuru ve sınav tarihleri vardır. İlk başvuru tarihi genellikle Kasım ayında başlar. Kayıtlar on Mart iki bin yirmi beş tarihine kadar yapılabilir. Ancak o tarihe kadar kontenjanların dolmuş olması ihtimali oldukça yüksektir. Bu yüzden başvurularınızı erken yapmanızda fayda var. Sınav dönemi ise beş on altı Mayıs iki bin yirmi beş tarihleri arasında gerçekleşir ve bu tarihlerde yapılacak olan sınavlar yüz yüzedir. on Mart iki bin yirmi beş tarihinden sonra yapılan sınav iptallerinde ücret iadesi yapılmaz. Bu nedenle sınavı iptal etme durumunuz olursa zamanında bildirilmeniz gerekecektir. A P sınavı üniversite başvurularınızda size büyük bir avantaj sağlar ve bu sınav sadece eğitiminizle sınırlı kalmadan üniversite seviyesinde dersler almanıza ve bunlardan kredi kazanmanıza da olanak sağlar. Eğer bu sınav hakkında daha fazla sorunuz varsa yorumlar kısmında bize yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.